Ekonomiyle alakalı Serdar Kelleci'nin uzmanlık alanı var diyebiliriz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Alçak gönüllülüğe gerek yok. Hem önceki mesleğin itibariyle hem ilgi alanının olması sebebiyle bu konuya birçok kişiden daha hakimsin spor medyası içerisinde.
Doğru. Yani
Bu kayıpların çok anormal olmadığını herhalde söyleyebiliyoruz. Sence futbol ekonomisi nasıl bir yara alacak koronavirüs salgınının etkileri geçtiğinde neler göreceğiz? Karşımızda ne olacak?
ya şimdi en başta e, futbol kulüplerinin gelirleri azalacak tabii ki. Yani yayın gelirleri, stadyum gelirleri, sponsorluk gelirleri, mağaza gider gelirleri, şans oyunlarından gelen e, gelirler, maç günü gelirleri, bonservis bedelleri gibi bu gelirlerden e, muaf olacaklar kulüpler. Buna mukabil bir de bir de kredilerini öteleyemeyecekler. Yani vadesi gelmiş kredileri ödeyemeyecek duruma gelebilirler mi? Evet, gelebilirler. Ama burada yeni bir düzenleme gelir diye tahmin ediyorum kulüplere de. Yani şu anda kulüplerin e, kısa vadeli yabancı kaynakları ve uzun vadeli yabancı kaynaklarında vadesi gelmiş kredileri var ve bunları ödemekle mükellefler. Ama bunları ödeyebilecek bir gelirleri var mı? Yok. Ha burada bize neyi hatırlatacak bu? Şimdi Türk e, tüm dünya üzerindeki e, etkisi dört buçuk milyar eurolardan falan bahsediliyor majör ligler özelinde. Şimdi bizim taraftan baktığımız zaman sadece e, dört büyüklerin bildiğim kadarıyla on beş milyar gibi bir borcu var. Şimdi burada işte kısa vadeli ödenecek olan krediler, uzun vadede ödenecek olan krediler, bunlar geldi çattı. Yarın öbür gün iki üç ay sonrası daha da kötü hale gelebilir. Ama kulüplerimiz artık şunu hatırlayacaklar. İşte bir bilançoya baktığımız zaman dönem varlıklar, do, e, duran varlıklar, kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar, bunları böyle şit şit incelediğin zaman en önemli kalemi unuttular zaten yıllarca. Öz kaynak. Öz kaynaklar itibariyle zaten bilanço makyajları olmasa zaten teknik olarak iflas etti bizim kulüplerimiz. Bu bir realite. Yani bizim kulüplerimiz teknik olarak iflas etmiş durumdaydı. Ama şunu, bir kulübün şimdi öz kaynağı nedir? Öz kaynak, Hamdi Serpil Tüzün hocamın yıllardır söylediği bir şey var. Ne olur şu akademilere, şimdi akademi demeye başladık. Eskiden altyapı deniyordu. Altyapı dendiği zaman Hamdi Serpil Tüzün Hoca şunu söylerdi. Ne olur altyapı demeyin. Altyapı çok kötü bir tabir. Öz kaynak deyin. O kadar mantıklı bir şey söylemiş ki aslında o zaman çocuk yaşlarda ben anlamıyordum ne demek istediğini. Bir bilançoda en önemli unsurlardan biri öz kaynaktır. Futbol kulüplerinin öz kaynağı futbolculardır. Kendi yetiştirdiği futbolculardır. Sizin U on yedi takımınız ne kadar güçlüyse, U on dokuz takımınız ne kadar güçlüyse yarın öbür gün bu bilançolardan çıkma şansınız o kadar yüksek olur. Türkiye'de bu anlamda açıkçası iki kulüp görüyorum. Biri Trabzonspor, biri Galatasaray. Bu iki kulüp gerçekten de U on yedi maçlarını izliyorum, U on dokuz maçlarını izliyorum. Trabzonspor zaten ispatladı. U on dokuzundan e, şuraya verilen futbolcu sayısı inanılmaz. Yani Trabzonspor'un bugün belki öz kaynak olarak çok iyi bir durumda olmasa dahi Yarın öbür gün bu öz kaynaklar, o çocuklar burada öz kaynak oluşturacaklar bu kulübe. Galatasaray'da U on dokuz takımından futbolcu veremedi Galatasaray.
Şöyle bir net bilgi de verebilirim. on sekiz yaş altı oyuncuları izleme, yani scouting dediğimiz olayda yurt içinde Trabzonspor, sadece yurt dışı değil, yurt içinde çok farklı bir seviyede diğer kulüplere oranla.
Yurt dışında da Sörloth gibi bir isim geldi. Ben tanımıyordum ki yani yabancı ligleri Danimarka'ya kadar, Norveç'e kadar takip etmeye çalışırım ama ben Sörloth ismini bilmiyordum.
Evet.
Ya geldiler, getirdiler. Çünkü Türkiye'de şöyle bir anlayış var. Scouting sistemi Türkiye'de oturmadı maalesef ve scouting'i biz çok böyle böyle bir meşgale gibi bakıyoruz. Özel uzmanlık alanı olarak bakmıyoruz. Scouting dediğin şeyin net tanımı Sörloth'tur bence. Şu çünkü yapılıyor bizde yıllarca. Net bir örnek vereyim. Mert Hakan Yandaş üzerinden yine vereceğim. Mert Hakan Yandaş'ı dört sene önce bir kulübün başkanına net bizzat telefon açarak söyledim. Dedim ki Mert Hakan Yandaş gibi bir futbolcu var. üçüncü ligde, bunu alın. Bu çocuk Süper Lig seviyesinde dedim. Benim lafımla hareket etmesine gerek yoktu ama şunu beklerdim. Ya böyle bir oyuncu var. Madem bir gidip izleyelim. Şimdi bizdeki scouting sisteminde şu var. Üçüncü ligde oyuncu. Acaba birinci ligde iş, Süper Lig'de iş yapar mı? Abi sen zaten bu soruyu soruyorsan scout falan değilsindir. Sen zaten senin işin şu. Bu, bu üçüncü ligdeki adam eğer Süper Lig seviyesinde görebiliyorsan buna Barcelona'da sezgisel yetenek diyorlar ve bunun özel bir ekibi var Barcelona'da.
Onu görüyor olman lazım. Yani mevcut yeteneği görmek ayrı bir şey, potansiyeli görmek ayrı bir şey.
Heh, potansiyeli görmek ayrı. Ya çok yetenekli. Burada sezgisel yetenek ekiplerinin kurulması lazım. Adının değişmesi lazım bir kere Türkiye'de. Scout çok yabancı bir kavram bize.
Mevcut yeteneği göremeyen scoutlar da tanıyorum ben.
Tabii ki.
E çünkü çoluk çocuğa bırakılmadı mı?
O ayrı konu.
E Galatasaray'da Yunus Akgün'le Ozan Kabak'a şu denmedi mi? Bu çocuklar Galatasaray seviyesinde değil. E değilmiş zaten bir tanesi. Yani dünya çapındaymış yani.
Dünya çapında.
Yanlış anlamasın yani Galatasaray özelinde böyle biraz ironi yapmak için söyledim bunu ama Galatasaray kulübü özelinde böyle bir şey tabii ki söylemem.
Aman hocam ironi yapma, sonra kesiyorlar. on saniye olarak videoyu koyuyorlar.
Evet. <laughs> Yani başına geliyor biliyorum.
Yani bu Muslera olayı var ya,
E, Çağlar Söyüncü'yü ben de bir hikaye
Yani şimdi
yemin ediyorum yani.
anlatayım.
yani
Çağlar Söyüncü'nün e, Altınordu U on yedi ya da U on sekiz takımında olabilir. Bir maçını izliyorlar. Ayağı çok kötü, Süper Lig'de olmaz diyorlar mesela.
çift ayaklı oyuncuya bir de.
Halbuki adam evet iki ayağıyla da oyun kurabiliyor.
İsim ver, isim vermek istemiyorum.
Çift ayaklı.
Tabii ki isim vermeyeceğim.
Hı hı.
Çok net bununla ilgili biliyorum.
Ya çünkü ya çok ciddi
Scouting yapıldığını ve
Ben Kerem Demirbay'ın Beşiktaş'ın oyuncusu değil denildiğini duydum.
söylüyorum. Ya daha neler neler var.
Kerem Demirbay kaç milyon eurodur bonservis?
E Ozan Kabak'a da denildi işte. Ama gerçekten şu Türk futboluna bir şey tavsiye etmek istiyorum.
Kerem Demirbay dedi ya.
Ne olur scout demeyelim. Sezgisel yetenek diye adını koyalım şunun ki potan yani çünkü scout dediğin zaman kavram oluşmuyor hiç kimsede bence.
potansiyel yetenek.
E şimdi haber dilinde yazarken işte Beşiktaş'ın scoutlarıyla ne, ne denir?
Gözlemcileri mesela
Gözlemcileri bence daha doğru.
Ya da
Türkçeleştirmek istersen.
Futbolcu gözlemcileri.
öyle diyelim.
Evet.
Yani bunun başka bir
Zaten scout İngilizce bir kelime.
Yetenek avcıları.
uzmanlık, heh, uzmanlık alanı, başka bir uzmanlık alanı gerektiğini artık öğrenmemiz lazım.
En güzel yetenek avcısı. Biraz gizem de katıyor.
Çünkü bu bilançolarla vallahi baş edemeyiz ya ileride.
Sen seversin Gizem'i. Hı hı.
Yani hele şu durumda düşünsene, şu anda kulüpler işte yapılandırdılar kredilerini. Şimdi yapılandırdılar, bunu ödeyemeyecekler. E devlete gene gidecekler, ya biz bunu ödeyemiyoruz. Ha şunu diyemezsin futbol kulübü olarak, ya böyle bir kriz geldi. Sen kriz gelene kadar bu borcu yapacaksın. yedi milyon, bundan iki sene önce yedi milyon lira on milyon euro bonservis bedeli verdi bu kulüpler ya.
Kriz gelmese sanki çok farklı bir durum olacak.
Alpay Köse ile konuştuğumuz çok enteresan bir konu vardı aslında. Kısaca bunun üstüne duralım istiyorum. Bazı oyuncuların koronavirüs salgını tehdidi bittikten sonra bile tedirginlik yaşayabileceğini ve takımlara ben gelmek istemiyorum dediği takdirde gelmeyebileceğini söyledi. Ama aynı zamanda mücbir sebepler sebebiyle de kulüplerin oyuncuların sözleşmelerini tek taraflı fesih edebileceği bir yolun da açılabileceğini dile getirdi.
Olabilir.
Yakın bir örnek vereyim mi?
Tabii ki.
Beşiktaş'ta ben bugün haberini yaptım Milliyet Gazetesi'nde. Çünkü dün konuştum çünkü. Ayrılmak isteyen futbolcu varsa kapı açık.
Hı hı.
Her türlü kolaylığı sağlarız dediler.
Var mı başvuran?
Bu bir fırsat olabilir mi?
Bence ayrılmak isteyen oyuncu e, varsa kapı açık demek yönetimler için bir seçenektir.
Hı hı.
Ama ben o kapıdan girecek oyuncu tanımıyorum mevcut sözleşmelerle.
Şöyle söyleyelim.
E,
Benim söyle, söylemeye çalıştığım, daha doğrusu Alpay Köse'nin anlatmaya çalıştığı şey şu.
E belki de tamam.
Biz kulüp olarak bu süreçten ağır hasarla çıktık ki aşağı yukarı bütün kulüpler çıkacak.
FIFA, FIFA bu konuda yol verirse yapabilirsin.
Evet, FIFA bununla alakalı bir yol verebilir. Senin maaşını karşılayamıyoruz. Sen gidiyorsun.
Ama ben
Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Belki alacaklarının yüzde yüzünü değil, FIFA'nın yine belirleyebileceği bir miktarını ödeyerek oyuncuyu dışarıda bırakma durumu da söz konusu olabilir.
mutlaka uzman görüşü olabilir.
Ek, ek yapalım. Ee, yanlış e, bilmiyorsam İsviçre basında çıktı veya açıklaması oldu.
Bu benim tespitim değil bu arada.
Sion.
Sion bütün futbolcular sözleşmesini dokuz futbolcu evet gönderdi.
Evet, dokuz oyuncuyu gönderdi. dokuz oyuncu.
Ama şimdi oradaki
Tek taraflı mı ama?
Tek taraflı, evet.
Tek taraflı. Kabul etmediler yüzde elli indirimi.
şimdi or, oradaki sözleşme
Tek taraflı mahkemelik oldu. Şimdi UEFA burada karar verirken mahkeme mesela burada Türkiye'de Fenerbahçe veya Galatasaray her neyse FIFA işte karar verirken bakacak.
FIFA verir ama.
Fenerbahçe şu oyuncusunu tek taraflı sözleşmesini feshederek gönderdi. Neden? Diyor ki e, koronavirüs salgını yüzünden sponsorluk gelirleri düştü mü? Düştü. Sponsorluklar çekildi mi? Çekildi. Bankalar krediyi çağırdı mı? Çağırdı mesela gibi.
E sormayacak mı senin öz kaynağın ne durumda diye?
Gibi. Orası başka. O onu sormaz. Ha Özkaynak'ına sen zamanla yatırım yapmadı suçlusun demez. O baş.
Ama demesi lazım.
O başka. Orayı onu hiç bu konuya hiç getirme onu.
Hani işin hukuki tarafına şöyle söyleyeyim.
O olmaz.
Ben şimdi biriyle bir sözleşme yapıyorum.
Hayır bak ben şu ya ben bitirip ben bitirip o konuyu sen kendi pencerenden söyle.
Tamam, pardon. Tamam.
Yani böyle bir durum var ki UEFA veya FIFA neyse işte e, kulüplerin de bu mağduriyetini görecek.
Şimdi devletler ekonomide ne yapıyor? Ee, insanların mağduriyetini görüyor mu? Görüyor.
Evet.
Aldığı kararlarla işte bütün dünyadaki ülkeler para e, akışı sağlıyor. E şimdi burada da bence e, futbolla ilgili bu uluslararası kuruluşlar mutlaka ve mutlaka e, hep futbolcuların yanında duran, bakın hep futbolcuların yanında duran, belki de ilk kez kulüplerin yanında duracak.
Tabii.
Ben ben öyle bir ihtimali çok gerçekçi bulmuyorum.
Belki de.
En başta onu söyleyeyim.
Battı kulüp.
Ee, şöyle, Alpay Köse dedin değil mi?
Battı diyelim.
Yani e, spor hukukunda sonuçta yıllardır bu piyasada olan bir isim.
Evet. Önemli bir isim, evet.
Sadece şu eklemeyi yapabilirim. Mutlaka böyle bir uygulamaya gidilebilir. Oyuncudan denilebilir ki sen şu süreçler içerisinde futbol oynayamadın. Kulübünde e, normal gelirinin yüzde altmışını elde edebildi o sezon. Bu yüzden sen de yüzde kırk indirim yapacaksın. FIFA böyle genel bir değerlendirme yapabilir. Bu tamam ama şöyle bir durum var. Ben ödeyemiyorum senin paranı kardeşim. Ben senin sözleşmeni feshettim dediğin anda hiç ortada bir şey yokken
Çok zor.
Tabii canım.
adam FIFA'ya gittiği an bütün parasını çatır çatır alır.
Evet.
Çünkü FIFA, dikkat edin böyle davalarda
Ya FIFA'nın belirleyebileceği kurallar, esneklikler
Tamamen futbolcudan yana tabii.
tamamen futbolcudan yana.
dahilinde bir şeyler.